Babam, bilsen bambaşkaydı bendeki yerin. Baktıkça yanarım kaldı resimlerin. En sevdiğim ölmüş, yaram çok derin. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam. Yıldız gibi kayıp gittin sen babam. İçimizde ateş yakıp gittin babam. Yokluğuna inan hiç dayanamam. Yokluğuna inan hiç dayanamam. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam, babam. Akın akın gelir bak sevenlerin, duası oldun sen dost yüreklerin. Bomboş kaldı bak evdeki bu yerin, bomboş kaldı bak evdeki bu yerin. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam. Nereye baksam seni hatırlatır, senli hatıralar beni ağlatır. Nereye baksam seni hatırlatır, senli hatıralar beni ağlatır. Yokluğun yüreğim sıkıp daraltır. Yokluğun yüreğim sıkıp daraltır. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam. Hiçbir şey avutmaz şimdi beni babam. Babam, babam. Nurlar içinde yat babam.